Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle beraber harika bir video ile karşınızdayım. Artık e, ara ara değil, art arda videolar atmaya başlıyorum. E, Outlast, Outlast oynamıştık sizlerle en son. E, araya bir tane de başka bir oyun sıkıştırdım. Ona da devam edebilirim ama çok e, sarmadı açıkçası. Bir de oyun bayağı bir zor geldi. E, ne oluyor lan? Bizi ne, nereye bağlıyorlar buraya? Bu arada e, ilk defa oynuyorum Whistleblower.
Open those eyes.
Şimdiden haber vereyim.
You don't have to wake up, but open your eyes.
Abi ben neredeyim ya?
What's the matter?
Kime vuruyorsun lan abi?
Somebody hit you? Here.
Tipine sıçtı. Abi ben gay değilim, beni yalama. Yalama. Iy, git yalıyor pislik. Git. Git yalama beni.
It's kind of busy in here.
Abi bırak ben gidiyorum ya. Beni bir sal.
It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral move.
Tipine sıçtım ya.
Oh. They're not happy about it?
No.
Shit. Shit, shit, shit. Come on.
Abi beni bir salın ya. Abi bu ne ya? Beni bir salın ya. Beni bir salın. Webcam de arada sırada gözükmüyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Odanın ışığını açamam şu anda zaten. Herkes uyuyor. Gecenin ikisinde çekiyorum videoyu. İki buçuk gibi falan. Evet, bu e, ilk oyunda benim e, okuduğum bir tane yazı vardı, hatırlıyor musunuz? Birisinden mail geldi demiştim. Şu an biz o karakteriz galiba burada. Az önce Markov e, psikiyatri sistemleri falan diye yazıyordu ya arkadaşlar. Evet, bu maili biz göndermişiz. Bir tane gazeteci gelip burayı çeksin falan diye. Görmüş olduğunuz üzere bakın burada yazıyor. Evet, gönderdik. Ama salak gibi bilgisayarı kapatmadık tabii ki. <coughs> Bu açığa çıkmazsa hiç şaşırmam yani.
Park?
Açığa çıkarsa hiç şaşırmam.
They've paged for you three times already. There's something urgent at the engine.
Allah Allah.
What are you doing in here anyway?
Burası öbür oyunun bittiği yer bu arada.
You're Waylon Park, aren't you?
Buradan gideceğim galiba. Aç kapıyı. Aç kapıyı Veysel Efendi. Bunda da vuramıyoruz galiba değil mi diğerindeki?
Hurry up, they're waiting on you.
Evet. Sanırım burası birliğinin olduğu yer.
They've got Gluskin out of his cell. Page him again. We need this Park guy in here now. Park, finally.
Evet.
Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the A S L.
Nerelerdeydin diyor. Neredeydin?
We got a patient thirty seconds out and we're blind inside his head.
Evet. Ya amma boş edebiyat yapıyorsun dayı. Dur iki dakikada hallederiz şimdi ya.
I don't need another performance evaluation.
Bu da şey mi anlatıyor?
Mister Park here is gonna have us up and running before we even know it.
Yaz abi yaz yaz yaz. Yaz kodlamaları.
Right, Mister Park?
Are we happy, Mister Park?
Uh, Steve?
Dayı bir salla, bir konuşma da bir yazak kodlamaları.
That M R I is still dark.
Yaz abi.
You're doubting our friend, Mister Waylon Park? Which I consider more than a pride to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation.
Ulan kodlama yazıyoruz, kodlama. Abi bize izlet, bize, biraz önce bize izlettikleri şey bu galiba.
Fuck me, they're bringing him in.
Neyin bilim deneyini yapıyorsunuz? Ulan buna kodum. O ne lan, adam götürüyorlar. Tutmayın küçük enişteyi. Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin. Dayı ne yap, ne yaptırıyorsunuz anlamıyorum, anlamıyorum ki.
Help me, they're gonna rape me. Rape!
Abi salın adam, salın bak. Aha geliyor.
Help me!
Enişte ne yapıyorsun orada?
You! I know you can stop this! You have
Bunu durdurabilecek tek kişi sensin diyor. Bunu durdurmalısın diyor.
Hey, calm yourself.
Biliyorum durdurabilirsin dedi.
This is a high security...
It's all right, Agent. Mister Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his Take your seat.
Başka yazılımcı almamışlar galiba. Bu yüzden bizi ellerinde tutuyorlar.
Quickly, Mister Park. We need to roll it.
Bu olayın son yazılımcısı biziz galiba.
Engine monitoring is not active enough to run the engine.
Son kodlama, kodlamalar falan biz yapıyoruz herhalde.
Five seconds. Four. Three.
Arterial spin labeling is back online.
Bu ne oğlum, adama ne yaptınız?
Good.
Bu bizim... Ha, bu Billy.
Positioning imaging plates.
Ana!
You're finished, Mister Waylon Park.
Bunu biz mi bağlamışız buraya? Biz mi şey yapmışız?
Leave. Don't expect anything but honesty performance.
Görevimiz bitmiş. Billy.
Sure, hold on.
Spoiler vereyim.
They only give me categorical
Miles Option seni öldürecek oğlum. Dikkat et bak abi mı?
You're done here, Mister Park.
That
Thank you and goodbye.
You need to exit the room, sir.
Dayı ben kaçıyorum, Allah'a emanet. Şuradan gidelim bakalım ben. Çekirgeyi salıverdim. Çarşamba geri aldım kardeşim. Şimdi gidiyorum. Hadi bakalım.
Somebody's been telling stories outside
At siktir, yakalandık. Ben dedim abi yakalarlar bizi diye ya.
Hands where I can see 'em!
Atmayacaktık o maili.
Mister Waylon Park, Consulting Contract eighty-two oh eight. Software engineer with a level three security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security.
Abi tipini sikeyim, bırak da gideyim. Anladım tamam, C E O'sun.
Stupid, Mister Park. More than stupid.
Akıllısın tamam, hadi gideyim ben şuradan, bırak beni.
In fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have to have you committed. Mister Park, will you willingly submit to forced confinement?
Oğlum terörist görmüş gibiler amına
Did you hear that, Agent?
He said yes, Mister Blair.
koduklarım.
Great.
Alt tarafı e-mail yolladık.
Oh, and uh, did I just hear Mister Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Well, that's what I heard, Mister Blair.
That was brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice.
Abi bir sal da gideyim.
Maybe you could administer Mister Park here a light anesthetic.
Gladly.
Ulan git la git la. Yavşak. Orospu çocuğu. Silahın kablasıyla vurdu. Bir de tekme attılar. Çok güzel ama. Ben de dedim niye bizi oraya bağladılar. E tabi bizim de kıçımızda kurt var sanki. Gittik mi e-mail attık amına koyayım. Şimdi böyle yarrak gibi ortadayız. Tövbe estağfurullah. Oğlum ben ne kadar küfür ediyorum. Oğlum bir salın beni, ben bir gideyim ya. Abi gideyim ben şuradan. Nasıl gidiyoruz? Hadi başlayalım oyun artık. Aha. Aha. Bizim dayıoğlu geldi. Ne oluyor lan? Bizim apçıoğlu. Ananı sikeyim. Kameraya kameraya. Öldürdü amına koyayım. Oğlum şu hale bak ya. Kim bilir daha kaç yıl yaşar bu adam. Dayıcım pil arıyoruz. Pil lazım bize. Geçen erkek gibi burada da bir sürü olay çıkacak herhalde. Daha oyunun başlangıcında biz Emre oldu şu kapıyı açtı, ben gideyim ya. Bir arkadaşa bakıp çıktım ben. Hadi. Bir arkadaşa baktım ben çıkacağım. Kapıyı aç bakayım hadi. Ya vallahi boş edebiyat yapıyorum dayı. Şuraya bir geçeyim ben. Dur. Şunu al. Şu kameranın içindeki pili alamıyoruz mu? Neyse siktir edin. Burada var mı pil? Emmi oğlu. Wolf Rider yine can aldı. Görmüş olduğunuz bu cansız beden parçaları etrafa saçılmış bir şekilde, kanlı bir şekilde yerde yatıyordu. Aman Allah'ım izledim. Apça, apça şuraya. Aa, yeni model kamera lan. Bunda daha iyi çekilir ama. Bunun pili uzun ömürlü. Bize niye uzun ömürlü pilli kamera vermiyorsunuz ya? Neyse. Abi ne yapıyorsunuz lan? Abi bırakın adamı ya. Yazık günahtır arkadaşlar. Abi git. Abi, abi git. Sal. Sal. Al.
Şuradan gidecektik. Bak unuttum ben ya.
Our peeping Tom. Come to join our therapy session.
Bunu niye küstürdünüz? Bu niye burada oturuyor lan?
Here, take the blade.
Abi saygılar.
Get around in our friend here.
Abi anladım.
Get a little red on your hands.
Çok taşaklı adamlarsınız da ben bir geçeyim ya.
It's always healthy to express yourself.
Nasıl gidiyordun lan?
You keep it bottled up too long and you might do something you regret. To join our therapy session.
Demin oyundan attı ya.
Here, take the blade. Get around in our friend here.
La abi şuradan bir geçeyim ya.
Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself.
Ne yapıyor kanki? Nasıl gidiyor?
You keep it bottled up too long and you might do something you regret.
Abi bir şeyler yapak. Sen çok zayıfsın ha. Gerçekten diyorum bak. Çok zayıfsın. Abi kırk beş kilo var mısın ya?
Too good for the likes of us? Think you're different? Something special?
Uzman çavuşun kolu böyle. Görüyor musunuz arkadaşlar?
There are no observers here.
Şekli şemal.
Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Fikrini değiştirmeden gideyim mi? Tamam abi gidelim hemen. Abi Allah razı olsun ya.
Where the fuck are you trying to go? Come back here!
Şuradan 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 çabuk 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 çabuk.
Bad idea. We get out of here through reception and let Merc Tactical pick it up.
Şerefsiz.
If they get here in time.
Silah kabzasıyla vurdular bizi.
We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
Murkoff has it under control.
Yeah, I noticed. We need to get to that radio.
Outside help doesn't come without outside attention. You want responsibility for every legally shaky thing you did on the Murkoff Company payroll?
Kim küstürdü seni? Ha, niye ağlıyorsun? Lan. Lan manyak. Unuttum ama. Dayı oldu ben şuradan gideceğim. Lan. Lan kapı. Ne oluyor? Ben ne izliyorum şu anda? Burayı açtı.
Yavşak. Bu demin güvenlikle konuşan orospu çocuğu değil mi lan? Harbi o. Ne oldu ya lan? Demin güvenlikle konuşuyordun orada. He? Abi bu kadar mı bekledin? İçinden geçmişler. Biz nereden gideceğiz ama? Şurada pil falan var mı lan? Aa yukarı. Yürü yürü yürü. Abi pili alıyor. Yarım saattir pili almaya çalışıyorum. Oğlum o ses ne ama? Bura nereye apçıoğlu? Ben geç bakayım bir. Emmi şurada bir yerde bir pil yok mu? Bir şey yok mu la? Ne? Üç tane pilimiz var abi. Üç tane pilimiz var. Sen ayağın dibinde yok mu pil? Oğlum siz böyle ölmeyi nasıl becerdiniz? Ben anlamıyorum ya. Bu ne amına koyayım? Dayanmış şeyin oraya. Tövbe estağfurullah. Yaslanmış bildiğin. Adam geçirmişler oraya usta. Ne oğlum ya. Çok vahşet var burada ya. O adam el buğulama yapıyor. Abi selamünaleyküm. Ben şuradan geçeceğim. Sana zararım yok. Beni kesmezsin değil mi?
Don't you look at us. I love him.
Abi ben şuradan gidecektim ama. Bir dakika. Abi pil yok mu? Acil bana pil lazım. Pil pil. Oğlum.
I think it's safe.
Burayı açmamız lazım da.
Can you climb up? Captain Cooper! I just have to lock the...
Bak, geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Lan kaç. Nereden gideceksin? Siktir geliyor vallahi geliyor.
Heh. Anahtarı burada mı bunun? Tamam. Yerde pil mi bir şey yok mu? Abi şurada bir yerde pil var mı? Allah rızası için ya. Ee, geliyor. Anamız. Şuradan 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 çabuk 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 geliyor. Kurtulduk mu acaba? Şurada ne var? Ne abi burada? Burada ne? Abi pil yok mu la? Bu ne amına koyayım ya? Öbür oyunda her yerde pil vardı. Lan. Oğlum. Abi şu testereyi çek bakayım ben. Rahatsız oluyorum ben takip etmem. Bakın gidiyorum ben. Abi.
You stay there and cook.
Ne oluyor lan? Ne pişmesinden bahsediyorsun? Dayı ne yapıyorsun lan? El buğulama yapan buydu herhalde senin. Şunu şuraya kır abi. Götüm yanıyor. Aç burayı. Recep İvedik'e çevirmiş burayı abi.
Çok daha iyiyim ama şu anda götüm yanıyor. Çevir lan. Ay.
Bana aittin diyor. Peki biz kimseye ait değiliz aslanım. Tek ait olduğumuz sadece bir kişi var, o da Allah'tır yani, eyvallah. Hadi bakalım. Şuradan, şurada merdiven var, çık lan yukarı. Herif sigaradan gitti usta. Herif sigaradan gitti. Lan atlasana oğlum. Mal mal etrafa bakıyor.
Goldie iyi beni Goldie. Arkadaşlar beş dakikada bir falan bir video durdurmak zorundayım. Çünkü sürekli on dakikada bir video düşüyor videodan oyun. Nereden gideceğiz lan? Sonra o oyunu bir daha açmak zorunda kalıyorum. Oyundan atıyor beni. Ha, buraya geldik. Ee, ne oldu şimdi? Dayı oğlu. Bir karanlık var, bir aydınlık var. Nereye gidiyor? Hadi buraya geç. Ne var burada? Anasının gözü. Aha. Tamam. Başka pil yok mu abla? Wow, simsiyah oldu etraf. Bir anda siyah ekran oldu. Ya bu testere sesini hiç sevmiyorum ya.
I told you it would be open.
Asiktir. Oğlum adam bir anda karşıma çıktı amına koyayım. Şuradan trollesek mi ki? Oğlum şuradan gideceğiz o zaman. Biz nereden gideceğiz lan? Ah. Dur. Aha öldüm öleceğim. Dur. Öldüm öleceğim. Bir dakika şuradan git bakayım. Bir nereden gidiyoruz? Buraya geldiğim yer. Buradan şöyle bir fake atalım. Aşağı doğru gideceğim. Aşağı doğru gidelim aslında şöyle. Şuna al. Gel. Oğlum adamdan kaçarken pil buluyorum amına koyayım. Tamam kaçtık. Burada ya. Şuna al.
O asansörü ben de kullanacağım. O yüzden açmak zorundayım orayı. Adam zehirden ölüyor abi. Herif zehirlendi usta. Ya, ya arkadaş. Şey dikiliyor karşıma. Burası açılmıyor. Ben ne diyorum, o mal niye buraya kafa atıyor? Ya. Ya arkadaş vallahi bıktırdın adamı ya. Siktir git ya. Yani şimdi. Ee, yan odaya ışınladın beni. Ben gidiyorum. Burada değil. Aha bura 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 bura. Kesin burada. Geliyor. Oğlum korktum lan. Vallahi geliyor. Kaç. Evde pil var sandım ya. O neydi ya? Adam ölüyor usta.
You gotta get me killed. Fuck off.
Şu zehirlenme var ya. Tam onu kurtarmamız lazım. Kaç. Ah.
Şuradan atla bakayım. Heh. Tamam. Ha, ya oğlum kaçacağım diye <laughs> kaçacağım diye oraya geldim. Vanayı kapattık. Ee, şimdi bizi geri yakalamaz. Yapacak bir şey yok abi. Şuradan geldiğimiz yönden kaçacağız. Bak kapının kolu var. Orayı çevirsin bak. Kapının kolu var. Ben senden daha hızlıyım. Yes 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 kale. Tipine sıçtım senin tipine sıçtım. Gidişin bana koy. Gelişin bana koymadı. Gidişin bana koyacak aslanım. Git bakayım. Abi kusura bakma seni öl- kurtaramadım ben ya. La oğlum bu ne ya? Herkes burada amına koyayım ya. Arkadaşlar bu videoyu burada kapatıyorum. Kusura bakmayın. Ee, malum gecenin yarısı, en fazla bu kadar süreli video çekebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hem bir de bazı şeyler, yorumlar gördüm ben Instagram üzerinden. Arkadaşlarım dediler ki, e, e, bazı tanıdığım kişiler dediler ki videoyu çok uzun yapıyorsun. Kısa kısa yap bence daha iyi olur falan dediler. Onların tavsiyelerini dinleyip videoyu kısa yapacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince bayağı aslında biraz da küfür ettim videoma. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, tabii Outlast gibi bir oyun oynuyor sonuçta. Ki, kim olsa küfür eder. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.